Bacanak.
Evet, Yusuf arkadaşımız Sümeyye'den ayrılmanın şokunu şu an hissediyor, görüyorsunuz.
Yusuf. Bacanak. Yusuf.
Arkadaşlar <laughs> uyandırmaya korkuyor. İşte Yusuf, beton Yusuf olmuş çıkmış. Kollar ayrılmıyor.
Karabasanlar basıyor çıkarıyor. Yusuf.
Evet, kollarını zorla ayırıyor.
Yusuf. Oy. Yusuf.
İş ciddiye bindiğini anladılar. İş
Bacanak.
Yusuf!
ciddiye bindi.
Yusuf! Hayır!
İş ciddiye bindi.
Şuradan su al gel lan.
İş ciddiye bindi.
Su al gel. Su, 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 bana su at gel.
Yavaş çay yapmıyorsun lan. Yusuf. Kardeş.
Su at gel bir.
Kaldır kaldır kaldır.
Yusuf dur kalkma, uyuyor, uyuyor su.
Oğlum bu ayağımın üstüne şey oldu.
Bir şey olmaz ona. Şile bir yüzüne şöyle elini.
Oğlum ışık korkutursunuz. Vallahi bak bak bir tokat falan vuruverirse karışmam bak.
İşte Osman su sepiyor. <laughs> Osman okul.
Vallahi ya kafayı yedi ha. Oğlum tutun şunu lan. Lan Yusuf. Yusuf. Kalk kalk.
Araştırmacı gazeteci her olayında olduğu gibi burada da burada.
Otur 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 oğlum otur lan.
Dur oğlum.
Oğlum bir şey yok otur. Çay iç hadi çay çay.
Benim Evet, Yusuf kendine gelmeye başladı ya.
Al şu sütlü suyu. Al bir su iç. Al al. Bir su iç. Yok mu? Şimdi çok adamı koyacak Rıza ya. Bardağı elinden bağlı. Bardağı elinden bağlı.
Suyu içti.
Yusuf. Bacana. Kendine gel lan. Elini yüzünü bir yıka şuradan.
Tam çay benim yüzüm.
<laughs> Çay 10 derde deva. Oğlum kafayı yedin mi sen? Karabasanlardan sıkıldın amına koyayım. Bastı çıkardı sandık. Oğlum ne olur lan bu? Kaldıramıyor mu? Vallahi. İş. Bir adam bu kadar sahte bir şey yapamaz kardeş.
Birazdan
Yusuf. Bacanak şu çayı bir aç be.
Sonra yapayım ağzına.